İnsanlarla etkili iletişimin sırları. Size iyi iletişim hakkında bazı ipuçları vereyim. İnsanlarla iyi geçirebilmek için, başkalarıyla iyi çalışabilmek için, başkalarıyla iyi yaşamak için iyi bir iletişimci olmanız gerekir. Değeri olan bir şey söyleyin. Dikkati çekecek, hayran bırakacak, duygusal ve bilgi içeren. Söyleyeceğiniz şeyi doğru söyleyin, başkalarına faydası olsun, doğru bir şekilde aktaracak bir sisteminiz olsun. İçerik, bilgi, farkındalık ve anlayış ve tecrübe, bunları bir sistem içinde söylemesini öğrenin. Doğru söylemek için size bazı ipuçları vereceğim. Birincisi samimiyet. En iyi iletişim iki kişi de samimi olunca olur. Biri öğrenmek ve dinlemek için samimi olurken diğeri samimi olarak paylaşmak ister. İkincisi tekrardır. Bir şey söylemek için pratik, pratik, pratik. Yaptığın şeyi iyi bilmezsen pratik daha da önemli. Eğer pratik yaparsan daha iyi olursun. Pratik yaparak bir şeyi doğru söylemesini öğren. Bir şeyi doğru söylemenin bir yolu samimiyettir. Bir şeyi doğru söylemenin başka bir yolu ise özlüktür, netliktir. Bazen bir şey söylemek için çok değil, yeterli söylemen gerekir. Bir şeyi ne kadar iyi bilirsen o kadar kısa ve öz olursun. Çünkü kelimeleri daha etkili kullanmasını öğrenirsin. Bir şeyi iyi yaparsan hayatını kazanırsın. Bir şeyde yetenek kazanırsan servet kazanırsın. Birileri sunum yaparken seni eğer eleştirirse bu da çok değerlidir. Özellikle yeni başlamışsan bu insanlara müteşekkir olmalısın. Pratik sana yetenek kazandırmanı sağlar. Eğer konuşmanı yeteneğe dönüştürürsen hayallerini inşa edersin. Gelecek yeteneğiyle inşa olur. Eğer daha büyük olursan, daha akıllı olursan, daha güçlü olursan, daha itibarlı bir insan olursun. Bazen itibarın senin önünde gider. Oraya vardığın zaman çok şey söylemek zorunda kalmazsın. Sen, senin, senin imaj ve itibarın sen daha varmadan birçok işi halleder. Bir sonraki bir şeyi iyi söylemenin yolu ise stildir. Stilin öğrencisi olun. Birçok stilin olsun. Kendi stilini gerçekleştirdiğinden emin ol. Öğrenci ol ama kendi stilini geliştir. Başkası olma. Başkasının seni etkilemesine izin ver ama onlar gibi olma. Kendi stilini geliştir. Sen bir ağacı çekiçle kesersen otuz gün alır. Eğer çekici bir balta ile takas edersen otuz dakika indirirsin. otuz dakika ile otuz gün arasında fark alettir. Senin için de en iyi iletişim aracı yetenektir. İşte sana başka bir ipucu vereyim.
Bir başka iletişimle ilgili ipucu ise kelimelerdir. İyi bir kelime dağarcığın olmalı bir şeyi iyi söylemek için. Kendimizi başkalarına sadece kelimelerle ifade edebiliriz. Kelime bir insana içerik sağlar. Sadece kelime ile görebilirsin. Kelimeler olmadan anlayış, farkındalık, idrak, algı, vizyon sağlayamazsın. Sen ancak bildiğin kelime kadar vizyon sağlayabilirsin. Yeterli kelime bilmiyorsan o zaman kendini doğru ifade edemezsin. Yeni bir kelime önüne geldiğinde veya bir başkası sana bilmediğin bir kelime söylediğinde öğrenmelisin. Yapılan araştırmalarda kelime ile davranış arasında bir ilişki orta, olduğu ortaya çıkmıştır. Bir insan ne kadar az sözcük bilirse o kadar davranışı yetersiz olur. Eğer kelimede yetersizsen iyi göremezsin. Kelimeler ile kalbimizde ne olduğunu, kafamızda ne olduğunu ifade ederiz. Kelimeler ile sorunlarımızı, sorularımızı, cevaplarımızı, yorumlarımızı, algılarımızı söyleriz. Daha çok hata eğer söyleriz. Eğer yeterince kelime bilmezsen birincisi göremezsin. İkincisi kendini doğru ifade edemezsin ve dünya gittikçe küçülür. Gerekli araçları, gerekli vizyonlara sahip olamazsın. Dünya gittikçe ufalır, her gün görmediğin için daha çok hata yaparsın. Anlayamazsın, kavrayamazsın. Bir şey söylemek için en sonuncu araç dinleyicileri okuyabilmektir. Sen ve diğerlerinin arasındakini okuyabilmen lazım. Bir şeyi daha yumuşak, daha güçlü, daha çok mu açıklaman gerekir? Yoksa daha kısa ve öz mü? Yoksa sözünü bitirmeli misin? Birisiyle iletişim kurmanın yolu karşımızdakini ne kadar iyi okumamızla ilgilidir. Okuma konusunda bazı ipuçları vereyim. Ne görüyorsun? Beden dili bize çok şey söyler. Nasıl oturuyorlar? Elleriyle ne yapıyorlar? Gözleriyle nereye bakıyorlar? Kollarını mı kavuşturuyorlar? Bacaklarını mı kenetliyorlar? Yoksa çenesini nasıl tutuyor? Karşımızdakini diğer anlamanın yolu ise onun ne işittiğini okumaktır. İyi iletişimci olmanın yolu iyi dinleyici olmaktan geçer. Geri bildirim al. Duyduğuna göre konuşmanın hızını ayarla. Güçlü, bazen güçlü olman, bazen yumuşak olman veya bazen farklı bir şekilde söylemen gerekir. Başkalarına kelimelerine duyarlı ol. Başkaları konuşurken değil, onlar sözü bit, onların sözü bittiğinde konuş. Karşımızdakinin diğer iyi anlamanın yolu ve iyi iletişim olmanın yolu onların nasıl hissettiğini okumaktan geçer. Duygusal sinyalleri okumasını öğren. Duyguları okumasını öğren. Kadınlar buna doğuştan sahiptir. Erkeklerin ise öğrenmesi gerekir. Kadın bu doğru mu, bu doğru değil diye söylerken erkek ne doğru değil diye sorar. Duyguları okumasını öğren. Başkalarının ne hissettiğini okumasını öğren. Bu şekilde iş iletişimini daha iyi ayarlayabilirsin. Davranışını değiştirirsin. Bu şekilde karşımızdakiyle daha iyi iletişim kurabilirsin. Başkalarıyla birlikte karar vermenin, daha iyi anlaşmanın, onların ne kadar iyi okuduğuna ilgilidir. Onların zihinlerinde ne olduğunu anlamanla ilgilidir. Onların duygularını ne kadar iyi okuduğunla ilgilidir. Bu şekilde yaklaşımını değiştirebilirsin. Bu şekilde sen daha iyi bir iletişimci olabilirsin.